Adesso takımıyla birlikteyiz. Yanımızda Zafer ve Eray var. Sizin için turnuvaya veda maçı oldu. Aslında buraya kadar turnuvanın sürpriz takımları arasında yer aldınız. Hani güzel maçlar çıkardınız, iyi galibiyetler aldınız. Ama çok çabuk koptu. Açıkçası beklediğimizden hızlı oldu. İlk yarı 5-0 oldu. Bir direnemediniz. Daha önce iyi savunma yaptığınızı gördük. Bugün kopmalar yaşandı. Zafer, senle başlayalım. Neler söyleyeceksin maçla ilgili?
Dediğin gibi böyle erken dağıldık. O aslında bizi biraz daha böyle bir 2-0'a geldikten sonra artık biz de koptuk maçtan. Toparlanamadık. Yani bir gol atsak belki toparlanacaktık ama bugün böyle yine hep devam bizim aynı problem, takım olma problemimiz var. Aslında bireysel olarak iyi adamlar var ama böyle takım olarak biraz zayıf kaldık. Önümüzdeki turnuvalarda çok daha iyi hazırlanıp gelmeyi düşünüyoruz.
Peki. Teşekkürler yorumlar için.
Teşekkür ederiz bütün emekleriniz için.
Hemen Eray'ın yanına geçelim. Sağ olasın. Aslında kaptanın söylediği gibi biraz tecrübe kazandığınız bir sezon oldu. Ki bu tecrübeyi yaşarken de ikinci turu kadar görmüş oldunuz. Hani genelde takımlar gelir böyle 5. olurlar elenirler ama siz bunu aştınız. Hatta geçen haftayı da bay geçtiniz. Belki o da bile size rahatlık sağladı. Ama olmadı. Sen neler söyleyeceksin maçla ve sezonla ilgili?
Turnuva güzeldi. Bizim için çok keyifli geçti. Zaten takım olarak da bir arada oynadığımız bir turnuva oldu. Daha önce çok fazla maç yapamamıştık. Eksikliklerimizi gördük. Turnuvanın ihtiyaçlarını gördük. Neler yapmalıyız, nelerden vazgeçmeliyiz, neleri daha iyi yapmalıyız. 51. dakikada da bizim için çok güzel yorumlar vardı. Her maçı kodlayarak çıkıyorlar demişler.
Evet, ben söylemiştim.
Siz mi söylemiştiniz?
<laughs>
Bu maçtaki kodumuz biraz zayıf oldu galiba ama rakibimiz de çok kuvvetliydi. Gerçekten onları da tebrik ediyoruz. Güzel bir maç çıkarttılar. Yani güzel bir turnuvaydı. Teşekkür ederiz her şey için.
Peki, sakatlıksız güzel bir sezon geçirdiniz diye umuyoruz. Sonraki sezonlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi pazarlar. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.